Fındık bu. Yeni yavrumuz. Ay, çok tatlısın. Ben ne yaparım sensiz? Sensiz ne yaparım ben? Tam bir fındık. Bu da annesi Fifi. Kızım benim. Annesi çok vahşidir de bakma bana bu kadar izin veriyor. Normalde kimse elini süremez. Değil mi kızım? Bana bebişine de güveniyor. Ben onu mıncık mıncık yapabiliyorum. Mıncık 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 mıncık. Ay Allah'ım, bu nasıl bir şey? Şuna bak. Nazlı bir bebek. Oh. Oh. Fındık. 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 Birbirimize çok alıştık. Fındık bir şey. Fındık tam bir fındık. Ye ye doyulmuyor. <laughs> Telefonu elimden alıyor. Kocaman gözlerini severim ben bunun. Kocaman gözlerini. Komik çocuk bu. Üş. Şu göbüşünü bir öpeyim de. Ne olur ne olmaz.